Herkese merhaba arkadaşlar, ben Oğuz. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar Hello Neighbor 2'nin gizemlerini araştıracağız. Yani bu gizem videomuzda arkadaşlar eski fotoğrafları ve şu anda çıkan fotoğrafları inceleyeceğiz. Bu görmüş olduğunuz fotoğraf şu anda yeni fotoğraf, yani ne zaman çıktığını hatırlamıyorum ama yeni bir fotoğraf bu arkadaşlar. Şimdi buraya bakacak olursak arkadaşlar burada Hello Neighbor Reset Day diye adı altında bir şey görüyorsunuz. Bu arkadaşlar Hello Neighbor'ın yeni bir kitabı olacak arkadaşlar. Yani bu toplam 7. kitabı olacak. Yani bu Hello Neighbor'ın 7. kitabı olacakmış. Şimdi burada gördüğünüz gibi fotoğrafta Wilson'u görüyorsunuz. Bir de fotoğrafta da şuranın arkasında da birisini görüyorsunuz. Buradan bakacak olursak sanki bu Beatrix'e benziyor gibi. Ve de burada da fark ettiyseniz arkada da bir tane karga var. Bu karga neden var? Bir de o da var. Bu karga tıpkı Hello Engineer'daki kargaya benzetirdim ben bu arkadaşlar. Yani sanırsam öyle. Ben ona benzetirdim çünkü. Neyse, bu arada ben bunu da Discord'tan tam buldum bu fotoğrafı. Neyse, şimdi diğer fotoğrafımıza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi ben böyle bir fotoğraf daha da buldum. Bu fotoğrafta da gördüğünüz gibi Wilson'u görüyoruz. Ama bu Wilson gerçek Wilson mu yoksa sahte Wilson mu bunu bilmiyorum. Çünkü yani biliyorsunuz, hatırlarsınız ben sahte Wilson diye bir şey var. Onu da Hello Neighbor 2 Alpha 1'den biliyorsunuz. Öyle bir Secret Ending var. Orada da sahte Wilson diye bir karakter görmüştük. Yani bu da yani tıpkı sahte Wilson'a benziyor ya da yani bizim bildiğimiz Wilson da olabilir. Şimdi buradaki Wilson'a bakacak olursak sanki bu Wilson yani Hello Grace'deki Wilson'a yani çok benziyor. Onu söyleyeyim, yani gerçekten çok benziyor. Ama yani bu gerçek mi sahte mi onu tam anlayamadım. Neyse, şimdi diğer fotoğrafımıza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi diğer fotoğrafımıza geçtik. Bu fotoğrafta arkadaşlar yani Aralık ayının sonlarında çıktı bu fotoğraf. Burada gördüğünüz gibi iki tane polis var ve arkada da Wilson'un evini görüyorsunuz. Evet, Wilson'un evini görüyorsunuz burada.
Bir de şuradan da bakacak olursam burada da 119 HN2 yazıyor. Bunun anlamını ben şöyle anladım. Çok kişi yani bu konu yani çok tartışıldı arkadaşlar, şuradaki tabela gizemi. Yani çok kişi yani Hello Neighbor 2 Alpha 2'nin yani 19 Ocak'ta çıkacağını yani çok kişi söylemiş yani. Herkes yani öyle tahmin ediyor. O yüzden de yani bu tabelanın yani Alpha 2'nin çıkış tarihi olabileceğini söylüyor olabilir yani şu tabela. Neyse, şimdi burada da gördüğünüz gibi iki tane polis var. Ve şu gördüğünüz şu gözlüklü polis var ya arkadaşlar. Bunu çok kişi arkadaşlar Aaron'a benzetirdi. Yani Hello Neighbor Hide and Seek'ten olan Aaron'a ne çok kişi benzetilmiş yani. Ama ben bunun Aaron olduğunu düşünmüyorum arkadaşlar. Çünkü neden diye soracak olursanız. Çünkü ben Hello Neighbor 2'nin hikayesinin ne zaman gerçekleştiğini ben araştırdım arkadaşlar ve Hello Neighbor'ın hikayesi arkadaşlar Hello Neighbor'ın full sürümden bölüm 2'deki sonraki olaylardan gerçekleşiyormuş yani olaylar. Yani bence yani bu polis Aaron olmayabilir yani. Bir de burada da fark ettiyseniz Coffee'nin yani ters çevirmiş hali var. Ve şurada da Byron Close Police Department yazıyor sanırsam. Yani Raven Brooks Police Department yazıyor burada da sanırsam. Ve de şurada da bir polis daha da var. Bu polislerin de arkadaşlar gözleri yok. Yani bu kör mü yoksa bir şey mi bilmiyorum. Ama yani çoğu kişi yani bunun da Man in the Hat yani Bay Smith'e benzetti yani bu polis arkadaşlar çok kişi. Yani bilmiyorum, belki Bay Smith de olabilir ya da bu yeni gelecek olan karakter bir polis arkadaş da olabilir. Neyse, şimdi diğer fotoğrafımıza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi diğer fotoğrafımıza geçelim. Bu fotoğrafı da bir de göstermek istiyorum. Çünkü yani bu fotoğraflar yani benim yani dikkatimi çekenler bir şeyler oldu. Mesela yani şurada bir teleferik şeyi var. Sonra daha sonra bunu da hatırlıyor olabilirsiniz. Hello Neighbor 2'nin ilk versiyonunda olan şey bu arkadaşlar. Sanırsam yani gelecek güncellemelerde büyük ihtimalle bu şey arkadaşlar böyle olabilir yani. Ve de şuradan bakacak olursak burada da kamera şey var, yani kamera aygıtı var <laughs> gördüğünüz gibi.
Onun haricinde burada başka şeyler. Burada şurada da kedimiz var. Ve bir de Quentin var. Cyberpunk Quentin. Ne görüyorsunuz burada arkadaşlar. Neyse, şimdi diğer fotoğrafımıza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi diğer fotoğrafa geçelim. Bu fotoğraf yani çok yani bulanık olduğunu söyleyecekler yani biliyorum. Şimdi burada da yani birçok gizem var. Mesela şurada arkadaşlar distance yazıyor. Yani bunun Türkçesi arkadaşlar mesafe. Yani burada mesafe 16 yazıyor. Yani bu arada Hello Guest'in yani bir oynanış ekran görüntüsü. Yani bu sistem gelebilir mi bilmiyorum. Çünkü biliyorsunuz Hello Guest'in ismi değiştirildi. Hello Neighbor 2 oldu. Yani belki mesafe sistemi de gelebilir, gelmeyebilir. Bunu da bilmiyoruz. Ve de burada da karga var şurada. Göstermedim. Şurada da arkadaşlar karga var. Onun haricinde de bir de şu var. Şurada da iki tane kişi görüyorsunuz arkadaşlar burada ama yani siz göremiyorsunuz olabilir yani, çünkü biraz yani bulanık gözüküyor. Yani bu iki kişi büyük ihtimalle o az önce size gösterdiğim polisler vardı ya, onlar büyük ihtimalle onlar olabilir arkadaşlar. Neyse, bu fotoğrafta da başka bir şey yok. Şimdi diğer fotoğrafımıza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi diğer fotoğrafımıza geçtik. Burayı yani hatırlayanlar olabilir belki. Ben yani hatırlayanlar olabilir şu otobüsü. Bu otobüs arkadaşlar Beatrix'in otobüsü. Ve burada da arkadaşlar direkt var ve de şurası var. Buraya yani çoğu kişinin neresi olduğunu anlayamayabilir arkadaşlar. Ama burası arkadaşlar yani bir devasa bir ev arkadaşlar. Şu yer arkadaşlar, şu gördüğünüz şey. Bu aslında devasa bir ev. Şimdi ben size bu devasa evi gösteriyorum şimdi size. Evet arkadaşlar, ben bunun renksiz halini bulamadım arkadaşlar. Bunun yani renksiz hali vardı ama ben şimdi size bunun renkli halini göstereceğim arkadaşlar. Evet, bu devasa evin arkadaşlar renkli hali arkadaşlar bu şekildeymiş. Burada da görüyorsunuz dövme dolabın bir parçasını görüyorsunuz burada arkadaşlar. İşte renkli hali var. Bir de şurada da teleferik var. Neden bunda teleferik var bilmiyoruz. Biz burada gelecek miyiz yoksa gelmeyecek miyiz bunları da bilmiyoruz. Bu arada bunu da çok işte bulmayabilir arkadaşlar. Çünkü ben bu fotoğrafı Discord'dan buldum. Yani bunu yani birisi yani Discord'dan atmış arkadaşlar. Yani ben de onu da oradan buldum bu fotoğrafı. Onun haricinde burada başka iş yok. Şimdi diğer fotoğrafımıza geçelim.
Evet arkadaşlar, şimdi diğer fotoğrafımıza geçtik. Burada görüyorsunuz yine devasa evi görüyorsunuz ve arkada da Wilson'u görüyorsunuz. Yani Karga Wilson. Abi benim bildiğim kadarıyla Karga Wilson arkadaşlar kaldırıldı. Neden diye soracak olursanız çünkü arkadaşlar biz yani Hello Neighbor 2 6 1.5'ta Wilson'un tavan arasında hapsedildiğini gördük. Hatta bir de 6.1 de var. 6.1'de de Wilson arabayla kendi evine geldiğini gördük. Yani biz de bu yüzden de Wilson yani karga adam olduğunu yani kaldırdığını düşünüyoruz. Yani bu karga adamın gizemini tam olarak anlamadım ama yani çok kişi arkadaşlar bu karga adam burnunu görmüş bu arada. Ama yani hala kimse anlamış karga adamı. Ben de daha bilmiyorum. O neyse, burada başka bir şey yok. Yok. Şimdi diğer fotoğrafımıza geçelim. Arkadaşlar şimdi diğer fotoğrafımıza da geçtik arkadaşlar. Bu da o kadar da çok net bir fotoğraf değil. Ama burada da gördüğünüz gibi kamera şey var ve de distance yazıyor yine burada arkadaşlar. Böyle çok garip bir şekilde. Burada gördüğünüz gibi çok uzun bir koridor var arkadaşlar. Bu koridorun yani tam olarak ne olduğunu yani daha bilmiyoruz. Ama burası büyük ihtimalle Weather Station olabilir arkadaşlar. Yani Weather Station'ı çok kişi bilebilir, yani Manyak Event'ta olan bir şey. Hatta bir de Hello Quest'te de vardı. Ama biz Hello Neighbor 2'de onu görmedik maalesef daha. Ama belki Hello Neighbor 2'de tekrardan bu Weather Station tekrardan gelebilir arkadaşlar, bilmiyoruz. Neyse. Şimdi diğer fotoğrafımıza da geçelim. Evet arkadaşlar ve şimdi diğer fotoğrafımıza geçtik. Burayı çok kişiniz biliyordur. Burası arkadaşlar Golden Apple Museum Park arkadaşlar. Yani Altın Elmalı Park, Eğlence Park yani. İşte buranın yani girişini görüyorsunuz şu anda. Size yani tekrardan bunu da göstermek istedim. Neyse şimdi diğer fotoğrafımıza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi diğer fotoğrafımızda gördüğünüz gibi Wilson'u görüyoruz. Bu sefer de biraz daha da net arkadaşlar. Ve şurada da görüyorsunuz yine distance var. Fark ettiyseniz. Ve de kamerayla tekrardan bakıyoruz. Ve de kameranın şarjı 85. Şimdi yani burada da gördüğünüz gibi yine Wilson'un karga biçimi olduğunu da buradan tekrardan görüyorsunuz. Ama karga Wilson artık kaldırıldı. Buna zaten çok kişiniz biliyordur. Neyse şimdi diğer fotoğrafımıza geçelim. Bu seferki bu fotoğraf arkadaşlar Wilson'un eviyle alakalı bir fotoğraf arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi diğer fotoğrafımıza geldik. Burada gördüğünüz gibi yani bu fotoğraf, yani bu fotoğraf çok net değil maalesef. Şurada da gördüğünüz gibi arkadaşlar Many I Have yani Bay Smith var şurada. Gördüğünüz gibi. Yani siz çok net görmüyor olabilirsiniz. Şimdi burada da Wilson evinin yakınlarında ise arkadaşlar şöyle bir yapı var. Bunu arkadaşlar çok kişi yani ilk başta ne olduğunu anlamadılar ama ben bunun neresi olduğunu buldum arkadaşlar. Burası arkadaşlar teleferik istasyonu. Yani ben buranın Alfa 1'den anladım teleferik istasyonu olduğunu. Çünkü gördüğünüz gibi teller var. Gördüğünüz gibi. Yani bunun işareti büyük ihtimalle teleferik istasyonu, buradan da anlıyorsunuzdur bence. Onun haricinde Wilson evinde burada başka bir şey yok arkadaşlar. Şimdi diğer fotoğrafımıza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi diğer fotoğrafımıza da geçtik. Fotoğrafta da arkadaşlar yani o kadar çok bir şey yok ama ben sizlere yine de tekrardan göstermek istedim. Burası arkadaşlar telefrik istasyonuna yani çok benziyor. Yani bilmiyorum, burası yani telefrik istasyonu olabilir mi yoksa gelecekte gelecek yer mi bilmiyoruz. Yani bu fotoğrafta da Hello Guest zamanlarında da vardı. Yani bilmiyoruz yani ne gelebilir mi gelmeyebilir mi? Yakında göreceğiz. Bir de gördüğünüz gibi de bunun içerisinde de görüyorsunuz biraz da olsa da. Neyse, bu fotoğrafta <clears throat> çok bir şey yok. Şimdi diğer fotoğrafımıza geçelim. Şimdi yani diğer fotoğrafımıza geldik. Bu fotoğrafta ise arkadaşlar gördüğünüz gibi karga adamı görüyorsunuz burada arkadaşlar, gagasını anlamışsınızdır. Burayı zaten çok kişiniz biliyordur belki. Bu Hello Guest'in announcement trailerında vardı arkadaşlar gördüğünüz gibi. Yani burası yani gelecek mi bilmiyoruz ama yani gelebilir ne olabilir arkadaşlar. Neyse, burada da çok bir şey yok arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bugünün son fotoğrafımıza geliyoruz. Bu fotoğraf arkadaşlar gerçekten çok ama çok önemli fotoğraflardan birisi arkadaşlar. Şimdi son fotoğrafımıza geliyoruz. Evet arkadaşlar, şu anda son fotoğrafımızdayız. Bu fotoğrafımızda arkadaşlar gördüğünüz gibi Hello Guest'in Steam sayfasını görüyorsunuz. Ama bu Steam sayfasında ise arkadaşlar gizemler var. Ne olacak diye sorarsanız burada arkadaşlar toplam iki tane detay var. Birincisi arkadaşlar şurada release date'te October 2021 yazıyor. Yani Ekim 2021 yazıyor. Ve daha sonrasında da bir tane yani Time daha hiç yayınlanamadığı bir gizli video var arkadaşlar burada gördüğünüz gibi.
Yani bu videonun da ne olduğunu da daha bilmiyoruz. Daha yayınlanmadı. Şimdi bu October yani 2020 yani 2021, yani benim dikkatimi çekti. Yani bunun anlamı büyük ihtimalle Hello Neighbor 2'nin full sürümünün çıkış tarihi olabilir arkadaşlar. Çünkü Hello Guest'in eski adı Hello Neighbor 2. Yani herkes biliyordu bunu. Tiny de zaten öyle açıkladı. Yani Hello Neighbor 2'nin full sürümünün çıkış tarihi arkadaşlar October ve 2020 yani 2021 olabilir. Ve de burada da gizli videoda arkadaşlar buradan bakacak da olursak sanki bir yerin içerisindeyiz gibi gözüküyor burası arkadaşlar. Yani nasıl diyeyim? Yani burası büyük ihtimalle Weather Station olabilir yani. Ben öyle düşünüyorum. Ve de şurada bir yeşil bir şey var. Burası da büyük ihtimalle ne mesafenin gösterme şeyi de olabilir arkadaşlar. Yani bu video gelebilir mi yoksa gelmeyebilir mi bunu tam olarak bilmiyorum arkadaşlar ama gelebilir de olabilir arkadaşlar. Çünkü bu gizli video yani Tayyip ve bunu boşu boşuna göstermez yani. Umarım gelir yani, ben bu gizli videoyu gerçekten çok merak ediyorum. Evet. Hello Neighbor 2 gizem videomuz bu kadar arkadaşlar. Beğendiyseniz like ve yorum atmayı unutmayın. Yani sonraki videomuzda da görüşmek üzere. Bu arada da bugün de yeni bir video daha da gelecek. Yani Edgar oynayışı diye bir video gelecek. Onu da sakın kaçırmayın. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın. Bay bay.